Osmanlı ile başlayan bir süreç. Abdülhamit'le ilk defa Dersim'de e, Kur'an kursu açılarak aşiretin yahut da e, önde gelenlerin çocuklarını malla yapmaya götürdükleri süreçten beri devam eden bir şey. En son e, Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla inkar ve ihma, tekçi ve Türkçü bir e, toplum yaratma e, isteği hala devam ediyor. Bugün Dersim'de yapılan şey de bundan bir ay evvel parlamentoya gelip ama bazılarının kayıtsız, bazılarının evet dediği ve bazılarının da çekimser kaldığı Diyanet İşleri Başkanlığı marifetiyle e, İslami akademilerin açılmasına oy verenlerin yahut da sessiz kalanların son marifeti de bu. İşte bu cesaretle, bu çabayla da e, Dersim coğrafyası, yani e, hakkın, hakikatin, ocakların, ziyaretgahların olduğu bir yeri tamamen asimile etmek, o inancı, o kültürü yok etme çabası için bir altyapı oluşturmaya çalışılıyor. on iki Eylül darbesinden sonra darbenin valisi Kenan Güven'in o dönemde Alevi Kürt çocuklarını İmam Hatiplere gönderip e, eğitmesi, İslam yapmasından sonra bugün de yine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vali ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve bütün hükümet güçleriyle, bütün kurumlarıyla, bakanlıklarıyla bütçeler ayrılarak İçişleri Bakanlığı, yani bir, bir bütün olarak bakanlıkların seferber edildiği ama düşmeyen, tek farklı olan Dersim'de de bunu daha e, hızla asimile etmek ve yok etme çabasının ürünüdür. Biz bu çabanın yeni olmadığını biliyoruz ama bu çabaya o topraklarda, o toprağın insanı olup hatta bir ocağın e, piri veyahut da evladı olanların buna payanda olması, e, buna katkı sunması aslında zulmün nasıl bir noktaya geldiğinin göstergesidir. İşte bütün bunları gören bir yerden hem Türkiye'de hem dünyada yaşayan bütün Dersimli Alevi e, toplumuna, her bir bireyine, aydınına, sanatçısına, yani ayakta hala duran, söz kurabilen herkesin bu zulüm, e, asimilasyon ve imhaya karşı ses çıkarması gerekiyor. Bugün e, orada üniversite e, varsa bu üniversite Dersim'deki asimilasyon için kurulmuştur. Yoksa Dersim için bir aydınlık yahut da bir eğitim yuvası değil. Herkes bilir ki bütün kadrosu Sünni e, ve Türk olan üniversitenin kadrosu oraya gelen bütün öğrencileri e, bu şekilde e, üniversite içerisinde cami yaparak, mescit açarak son demde de Alevi çocuklarını, e, Alevi e, Öğrencileri e, bu şekilde asimile etme çabasıdır. Çünkü Aleviliği İslam'ın içinde gören yahut onun bir parçası gören, bozulmuş hali olarak gören bir zihniyet e, hiç de İslam'la yahut da semavi bir dinle ilgisi olmayan bir inancı tamamen yok etme çabasından başka bir şey değildir. Bizce hem kurumsal olarak hem de bütün Alevi federasyonlara açık çağrımızdır. Dersim'de yapılan gelecekte inancımızın, itikatimizin, yolumuzun ve hakikatimizin kaybedilme, asimile edilme çabasıdır. Neresinde olursa olsun dünyanın buna karşı her birimizin söz kurması, bir gayret göstermesi gerekiyor. Yoksa e, bu asimilasyon, bu yok etme, ihmal çabası e, fütursuz bir şekilde devam edecektir. E, söz konusu bu e, zulüm ve asimilasyon çabasına karşı durmak her Alevi e, kadının, erkeğin, insanın görev ve sorumluluğudur. Çocuklarımıza da, toprağımıza da, ocaklarımıza da, ziyaretgahlarımıza da sahip çıkalım. Bizim olan dünyaya yeter. Onların getirdiği sadece bizi yok etme çabasıdır. Bize verdikleri budur. Bundan başka bir şey getirmeyecektir bu. Bunun böyle bilinmesi gerekiyor.